Abi şimdi gidip şeyler alacağım ya.
Beren hadi bak bak. Bak.
Şu anda evet mevsim geçmiş yıllara bakarsak bu sene kışımız biraz erken geldi. Ladik doğal örtüsüne kavuştu diyebiliriz. Biz de bundan çok memnunuz. Beyaz örtüye sahip olmak yeraltı kaynaklarımız, içme suyu açısından bizim için tabii ki artı bir değer sağlıyor.
Kayak merkezi şu anda açıldı tabii ki. Orada bizim işletmelerimiz var. Telesiyej Büyükşehir'e ait olmak üzere 1365 metre uzunluğunda bir telesiyejimiz var. Pist uzunluğumuz 1600 metre. Misafirlerimizi orada ağırlıyoruz. Ağırlayacak kafemiz var. Kendimize ait, belediyemize ait kafemiz var. Orası açık hafta içi hafta sonu gelecek misafirlerimiz için uygun bir nezih alan. Görsel açısından da kayak yapma açısından da uygun bir ortam. Bu Orta Karadeniz bölgesinde, Orta İç Anadolu bölgesindeki en yakın kayak merkezi 2000 rakımlı Akdağ Kayak Tesislerimizdir. Gelip görmenizi tabii ki herkesi davet ediyorum. Buyursunlar gelsinler.